Merhaba sevgili Başak Burcu dostum, hoş geldiniz kanalıma, videoma, efendim evime hoş geldiniz. Öncelikle saygılarımı sunuyorum sizlere. Herkesi sevgiyle kucaklıyorum. Hayatlarınıza dokunmaya geldim. Kalbinize dokunmaya geldim. Başak Burcu dostum, sizin için buradayım. on üç Haziran iki bin yirmi iki haftalık kahve falınız ve tarot kartınızla her hafta olduğu gibi yine sizlerle birlikteyim. Siz değerli dostlarımın sayesinde, beyinleriniz sayesinde videolarım öne çıkma şansını elde ediyor. Bu çok önemli Başak Burcu dostum. Daha çok kişiye ulaşabilmemiz için desteğinizi esirgemeyin lütfen. Kanalıma abone olun ve bu videoyu beğenin lütfen. Bu çok önemli. Evet, hazır mısın? Dileğini tuttun mu? Senin için bu şu an buradayım. on üç Haziran iki bin yirmi iki haftalık kahve falın için ben fincanı kaldırıyor ve senin için, senin niyetin için yorumlayacağım. Şu an beni izleyen Başak Burcu dostum için, değerli takipçim. Evet, görüyor musunuz siz de falınızı? Bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim ve Gmail adresim. Dilerseniz sosyal medyadan beni takip edebilirsiniz. Değerli dostum, bana ulaşabilirsiniz. Hurma ağacı çıkmış ama o kadar belirgin ki. Mutluluk artık seninle Başak Burcu dostum. Sağlığına neden önem vermiyorsun? Sağlığını böyle kendini böyle geri plana itmişsin. Hep başkalarını düşünüyorsun. O sağlığını olumsuz etkiliyor işte. Sen kendine kıymet ve değer vermelisin bu hafta. Kendine yönelmelisin ki sağlığında özellikle iyileşme, yol kat edeceksiniz ya da yakınızın, ailenizden birinin sağlığı da olabilir. Sağlığında problem yaşayabilir ama hurma ağacı çok güzel çıkmış. Bu sağlıktır, mutluluktur sizin için. Hane içerisine sağlık ve mutluluk geliyor İnşallah. Planlar yapmışsın, böyle raylar çıkmış ama bu planlar pek olmamış e, ya da istediğine ulaşamamışsın. Bazı insanlar bu planlarını bozmaya çalışmış ki bozmuşlar da. Ama sürpriz bir haber var. Bu planınız kariyerinizle ilgili mi ya da yuvanızla mı ilgili? Artık bu planı uygulayacaksınız. Önünüzde hiçbir engel yok. Bakın gökkuşağı sembolü var. Başarı senin önünde. Sadece uzaklara bakmayı bırakıp yanındakine odaklanmalısın. Çevrene odaklanmalısın. Çünkü çevrende çok fazla gözden kaçırdığın olaylar var. Ve sen kendin şu an odaklandığın niyetine çok fazla kaptırmışsın. Çevrende olup bitenlerin farkına bile varamıyorsun. Bu da bazı kayıplara yol açıyor. Lütfen dikkat. Böyle bir uyarı var Başak Burcu dostum. Özellikle yakınlarınız, akrabalarınızla ilgili.
Özellikle bir kadın var. Bu kadına lütfen dikkat edin. Ailenizden biri orta yaşlarda, hafif kilosu var. Anneniz ya da kayınvalidenizle bir bağlantısı olan bir kadın bu. Duyguları çok yoğun bu hafta. Şu ana kadar bildiklerini, öğrendiklerini unutacaksın. Bakın burada bir kale var. Umulmadık yerden gelecek bir haber var. Parayla ilgili size güzel bir haber var. Çok sürpriz haberler var. Başak Burcu dostum, o kadar çok güzel haber alacaksın ki sen bile şaşıracaksın. Çalışan mısınız? Böyle hizmet ettiğiniz bir yer gibi çıkmış burası. Bu hizmet ettiğiniz yerdeki sorun neyse, patronunuzla mı, firmanızla mı, kurumsal bir yerde çalışıyorsanız kurumla mı ilgili, ama bu sorun oldukça sizi etkilemiş. Ee, yaşanan problem artık sonuna gelmiş. Sizi sıkan, boğan o sorun artık bitiyor. Rahat bir nefes alacaksın artık. Ama klakson çıkmış. Yani siz bu öğrendikleriniz, bu e, hizmet ettiğiniz yerde, belki de ailenize hizmet ediyorsunuz. Belki evde çalışan birisiniz, bilemiyorum ama bu hayatın zorlukları sayesinde bugünlere gelmişsiniz ve öğrendikleriniz sayesinde de yukarıya doğru çıkıyorsunuz. İkna kabiliyetiniz çok yüksek bu hafta. Kiminle neyi konuşmak istiyorsun? O konuşmayı yaparsan lider olacaksın. Bir pozisyon değişikliği var, bir terfi var sizin için. Çok inandığın, güvendiğin bir insan var. Bütün sırlarını onunla paylaşıyorsun. Ve arkadaşın bu. Ama onunla ilgili bilmediklerim var. Yani görüş mesafesi çok fazla daralmış. Bir otomobilin içerisindesin. Araba kullanıyorsun. İnandığın, güvendiğin bu insan çok fazla sizin başınıza çorap örebilir. Bu hafta lütfen. Olaylar hep böyle zincirleme gerçekleşecek ama o kişi sayesinde sürekli yanı başınızda, sürekli aynı yerdesiniz. Ya evinizde sürekli girip çıkan bir kişi ya da iş yerinde yani ya da ortağınız. Hep aynı havayı soluyorsunuz ve aynı çatı altındasınız. Yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmiyor gibi. Bulanık etrafı bu kişinin zaten. Çok o, Farklı bir arkadaş grubunun ya da topluluğun içerisinde sizi de o topluluğa çekmeye çalışmış. Ama siz o topluluğa katılmamışsınız. Ama sen bu, bunu fark edeceksin bu hafta. Sizi neyin içine çekmeye çalıştığınız, çalıştığını öğreneceksiniz. Bir e, gözyaşım var burada. Bir aldanma ya da bir aldatılma gibi. Kendine lütfen şefkatli davran. Çünkü sen daha öncesi bunu yaşamışsın Başak Burcu dostum, böyle bir olay. Kendine kötü davranmamalısın. Yaşanılan olay neyse artık kabule geçmen gerekiyor ki böyle atlatacaksın. Sevdiğin insan mı, eşiniz mi bilmiyorum. Bu duygusal anlamda gönül bağıyla bağlı olduğunuz kişinin e, bir olayı, bir size yaşattığı bir olayı öğreneceksiniz. Ona çok aldandığını fark edeceksin. Ona inandığını fark edeceksin. Bir ayrılık var Başak Burcu dostum bu olaydan sonra. Gerçekler ortaya dökülecek çünkü. Bu kişi eteğindeki taşları tamamen ortaya döküyor zaten. Ve siz de kabul etmeyeceksiniz bu sefer. Daha önce buna benzer bir olay yaşanmış bu kişiyle ya da başka bir kişiyle ama bu sefer kabul etmiyorsunuz. O alandan, o kişiden uzaklaşacaksın artık. Çok derin bir aşkla başlamış bu ilişki. Çok derin seviyorsun. Çok tutkuyla bağlandığın bir kişiymiş. Ama kolay atlatacaksın. Anne babanızla ilgili bir sorun mu yaşıyorsunuz? Bir probleminiz mi var Başak Burcu dostum? Bu problemin onlar da farkında. Sizi üzdüklerinin farkındalar. Aranızdaki ilişkiler artık toparlanıyor. Bakın güneş var tam ortada. Bir uyum yakalanacak. Bir uyumsuzluk yaşanıyormuş ama bu uyum yakalanacak. Mürekkep balığı çıkmış burada. Size uygun olmayan birisi var burada. Yani öğretmen misiniz, danışman mısınız? Yani böyle insanlara böyle ders veriyor ya da eğitim veriyor gibisiniz. Ya da psikolog musunuz, danışmanlık mı yapıyorsunuz? Birçok insana yol gösteriyorsun Başak Burcu dostum. Birçok insana ışık oluyorsun aslında. Yani ya öğrencilerinizden ya da danışanlarınızdan biri böyle bir e, aşk teklifiyle sizin hayatınıza girebilir. Oldukça farklısınız ama yaş farkı çok fazla aranızda. Şaşırtacak sizi bu teklif.
Bir kazanç çıkmış ama burada. Yani bir riskli yatırım mı yaptınız? Yani bütün gelirinizi oraya mı yatırdınız? Bir mal mülk mü aldınız? Böyle bir yatırım mı yaptınız? Riskli bir yatırım olmuş sizin için. Bazı kayıplar var. Kayıplar yaşanabilir. Çünkü üstü örtülü burasının. Devletle olan işiniz artık tamamlanmış. Artık e, buradan güzel bir haber alacaksınız. Bir seçime gideceksiniz. Seçim yapmak durumunda kalacaksınız. Bu almış olduğunuz haberden sonra bir kağıt var burada. Ya ailenizle ilgili bir seçim ya da işinizle ilgili bir seçim ya da okulunuzla ilgili bir seçim yapmak durumunda kalabilirsiniz. Yani bu haber, bu yazılı haber e, sizin için çok önemli ve bu doğrultuda bir seçim kararı alacaksın. Çok uygun bir zaman aslında bu seçimi yapmak için senin için. Üzerinizde bir el var. Size baskı uygulayan bir erkek. Bu erkek oldukça otoriter, güçlü bir erkek. Bir güç çekişmesi yaşıyorsunuz üzerinizde ve güç denemesi yapıyor gibi baskı uyguluyor uzun süredir aslında. Bir e, halat sizin elinizde, bir ucu onun elinde bu ipin. Ama siz e, başaracaksınız, zaferle çıkacaksınız. Bu sizinle uğraşan kişi kaybedecek. Zafer senin. Mide ile ilgili bir sorun var. Başak Burcu dostum, mide çıkmış burada. Bir imza atacaksın. Bu imza çok önemli ama bir toplantı masası var burada. Toplantıdan sonra imzalar atılacak. Bir karar verilecek. E, bu karardan sonra da çok önemli, sizi ilgilendiren bir karar verilecek ama siz o masada yoksunuz. E, konuşulanları ya da yazılanları bilmiyorsunuz sizinle ilgili. Bazı eksikler varmış. Onlar tamamlanmış ve o imzalar atılıyor başka kişiler tarafından. Ve bu eksiklikler sizin eksiklikleriniz. Başak Burcu dostum, sizinle bir görüşme yapılacak iş yerinizde. Bu patronunuz mu artık bilmiyorum, yöneticiniz mi? Bu eksiklikleri sizin yüzünüze söyleyecek. Tamamlamanızı isteyecek sizden.
Ama herhangi bir sorun yok İşiniz.